Şu andaki hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz Türk bayrağını na- nasıl al- alırız onu göstereceğim. Şimdi bizim işimiz buradan değil, bizim işimiz Google'dan. Google'a girdik. Bakın bunu girdik. Klavye, klavyede olmayan semboller. İlk çıkana basıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan biraz kayıyorsunuz. Kaydıkça kayıyorsunuz. Bakın bu, bu buralardan değil. Geliyorsunuz, kayıyorsunuz. Burası da değil. Kayıyorsunuz. Kaydıkça kayıyorsunuz. Ama ben buradan bir şey daha alacağım. Onu almadan gidemem. Hı, bakın burada. Şöyle bunu bası tutup şuradaki kuklaya basıyorsunuz. İş bu, bu, bu kadar. Ben de bir şey arıyorum. Ee, teker boyamaya ya yapacaktım. Onu da göstereceğim ama ben bilmiyorum. Buralardan alıyorum hep. Bakın aynısından buradan da var. Buradan istediğiniz gibi buradan size çizim veriyor. Herkes sizden ara, arabanızı isteyecek, söyleyeyim. Bakın bunlar çok tehlikeli işler ama ben bunları kopyalıyorum. Ee, bir şey unuttum ya. Video. Ya, hmm. Bakın bunlara inanmayın. Bunlara inanmayın. Arkadaşlar geliyorsunuz, tamam mı? Yani semboller nasıl yapılır? Alt tuşa tutunarak bakın buradan klavyede olmayan nasıl semboller. Bakın. Buradan bizim te teker her yapmamız için şöyle bir şey lazım. Teker nasıl nasıl boyanır car parking. Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz, tamam mı? İleri diyorsunuz. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, şimdi buna gidiyoruz TikTok'ta. Şunu bir bakalım. Benim TikTok'um birazcık geç açılıyor.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Dünkü videoda car renkli lastik yapımını gösterdim. Bugün de üç renkli lastik yapımı göstereceğim.
Evet, gelelim. Şu, şunu, şunu bir seyredelim bakalım.
Bakın uf, Tofaş da olmuş ya. Beğenelim. Herkes kodu ver diyor. <laughs> Kaç dakika?
Yorumlara Instagram hesabımı bıraktım, paylaştığım son postun altında kod yazıyor, oradan alabilirsiniz.
Lastik kodu. Kodu bakalım. Sana mı?
Selamün aleyküm arkadaşlar, dünkü videoda car bekleme üç renkli teker videosu geldi.
Lastik kodu. Evet, şimdi bizim işimiz şunda.
Selam Selamün aleyküm
Bunu az önce.
Sizin yüzünüzden oldu amcıklar, garanti ver.
Kod yüzlü keda.
Ölümsüz tedbiri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda.
Burada chest'te olur.
Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla.
Yüzlü keda.
Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla.
Bakın buradan Discord sunucusuna zaten yazmış. Şunu bir kopyalayalım. Best C P M. Daha fazlası. Gizli. Şunu şimdi. Bu nasıl şey yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bununla e, çok basılı tutuyorsunuz. Ya da olmuyorsa bakın buradan kendiniz yapabilirsiniz. Ben şu an bir tane telefona yazacağım bunu. Ee, unuttum. Unuttum. Televizyondan mı açsam artık bilmiyorum ki. Kayıtta mı? Kayıtta.
arkadaşlar merhaba. Bu yeni teker kodu gelsin mi agalar?
Bir dakika, biraz sesini kısalım. Beğenelim seni be.
Yeni teker kodu gelsin mi agalar?
Herkes gelsin gelsin gelsin. Kod yorumlarda. Abi kopyala. Bakın buradan kopyalayabiliyorsunuz. Figür. Item.
Evet. Arkadaşlar bakın, böyle şeylere inanmayın. Size şimdi göstereceğim. Şimdi buradan tekerleklere geliyorsunuz. Buradan şuradaki metine geliyorsunuz. O yapıştırdığınız şeyi buraya koyuyorsunuz. Tamam, bir dakika. Bakın olmuyor mu? Arkadaşlar ana renge geliyorsunuz. Ana renkte bunu yapıyorsunuz. Ama bizim bu değil. Bu değil. Bakın şu. Yapıştırıp yine mi gelmiyor? Durun. Demek ki bu ikide olduğu için. Bunu yapıştırıyorsunuz ama yine olmuyor. Çıldırırsınız. Ya, yansımaya gelirsiniz. Olmuyor. Yani bu zor da oldu. Şimdi gidelim başkasına bakalım.
Çocukluk testi. Eğer
Renkli lastik kodu yapıyor.
Selam arkadaşlar, oyunda tekerlekleri renkli yapmak için bir kod lazım, kod yorumlarda.
Kod yorumlarda diyor. Bakalım.
İstediğiniz rengi yapabilirsiniz.
Bu değil, bu değil, bu değil. Bunlara inanmayın.
Oyun içinde bu şekilde gözüküyor.
Bunlara hiç inanmayın.
Selam arkadaşlar, oyunda tekerlekleri renkli yapmak için bir kod lazım, kod yorumlarda.
G G ile kod versene kanka.
İstediğiniz rengi yapabilirsiniz.
Kodu alabiliyor. Renkli lastik kodunu.
Bekleme üç renkli teker videosu geldi.
Aynen bakın. Bu, bu bizim az önce izlediğimiz. Tam ekran yapalım. Siz de tamamen görün. Şöyle bakalım.
Burada yazacağınız kodu demede kod Y A Z A R A K alabilirsiniz. Bekleme üç renkli teker bekleme üç renkli teker videosu geldi.
Demek ki yorumlardan Alagan diyor. Sonradan şimdi şöyle bir herkesi bir kandıralım mı?
Burada yazacağınız kodu demede kod Y A Z A R A K alabilirsiniz.
Bakın bunu kopyalıyorsunuz.
Bekleme üç renkli teker videosu geldi.
Sonra siliyor. Buradan yine Car Parking'e gelebiliriz arkadaşlar. Deney başarısız olursa <laughs> ağlarım, yemin ederim ki ağlarım. Ay ağlıyorum işte, ağlıyorum. Tövbe estağfurullah.
Bakın bunu e, şu anda Rusça ama daha olmamış. Biz bir şeylere katıldığımızda o oluyor. Gelin bakalım. Birinci buraya geliyoruz. Kendi şeyimi kopyalayıp buraya koyuyorum. Çok saçma. Birinci. Mükemmel birinci. Şimdi buradan girdiğimiz kodu yapıştırıyoruz. <laughs> Ama olmuyor mu? Arkadaşlar bakın benim bu kodumu yapıştırıp buradan böyle renkli farklı farklı renk, renkleri de bulabilirsiniz. Bunu full yapalım. Bir bakalım. Bakın. Şimdi şöyle lastik de yapabilirsiniz benimkinden. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor, bilmem ne. Ne yaparsınız yapın arkadaşlar. Ama ben onu nasıl yapacağım o kafamda. Bunu yapmak isteyenler aşağıdan bir beğenip abone olmayı unutmasın. YouTube'dan almayın. Ana bir dakika dur lan. Ver, vermiş mi ya? Yok yoksa. Şu çıldırırım ha. Bir dakika hadi ne olur. Açıklama koy. Daha fazla. Ya abi niye koymuyorsunuz ya? Hakkında oyun. Play Store'a atacağız. Atacak ya. Of. Lan. Lan daha arabada lafını. Abi. Lan. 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 Gir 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 gir.
Ben ekonomik olsun diye bidon kullanıyorum.
Artık lan lastik yapmayı bırakacağım.
Ben aynı miktarla çok iş yapan Fairy ekonomisinden yanayım. Yeni Fairy soğuk suda güçlü yağ çözme teknolojisiyle aynı miktarda en çok satan bidona göre üç kata kadar daha fazla bulaşık yıkar.
Şunlardan koyacağım arabama. Honda koyacağım. Honda. Hoş geldi. Honda.
Yeni Fairy üç kata kadar daha fazla bulaşık yıkar, cebinize iyi bakar.
Abi hadi çok heyecanlıyım ya. Anne.
Walk up with my toolie, what it do? Meet me in the alley with.
Hello guys, welcome to my new video. I hope you are having a good day. I am here with the first part of how to make a car logo in Car Parking Multiplayer. What logos should I make in the second part? Write in the comments. If you are new to my channel, don't forget to subscribe. I love you all. Let's start the video. Let's start with the B M W logo.
Copy this circle, make it black and make it smaller. One more and it will be white. Need a square. Blue square. Place it nicely. Time to hide the remaining blue part. I throw the blue square back for a better result. Make the color black after hiding it completely. Bring the blue square forward again after you've done it. I make this thing a light color so I can see it better, and after I turn off the blue part, I turn it black again. B M W. This way you can duplicate the logo and place it wherever you want. Thanks for watching until here. Next is the Volkswagen logo.
Yazmıyoruz.
Hadi bakalım araba yapacağız bugün.
Allah tövbe.
Selam arkadaşlar, Car'da üç renkli teker yapımını göstereceğim.
Selam arkadaşlar, Car'da üç renkli teker yapımını göstereceğim. İlk önce lobiye gidek. Geldik. Arabamızı seçecek. Seçtik. Ve tekerle yazı yazma kısmına girerek. Sonra da yorumlarda verdiğim kodu buraya yapıştırın arkadaşlar. Ve hayırlı olsun. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız beğenip takip ederseniz sevinirim dostlarım. Selam arkadaşlar, Car'da üç renkli teker yapımını göstereceğim. İlk önce lobiye gidek. Geldik. Arabamızı seçecek.
Ne yapıyorsun anne? Tamam.